Ham Abdülkerim abicim, Hamza'nın pozisyonuna geldik.
Demek ki Ahmet Çakar'ın dediğinin gerçekle ilgisi yok. Öyle kesin bitmiş. O, o, kulağı üflenmiş.
Doktor Ahmet Çakar, ameliyathaneden bekleniyorsunuz hocam.
üçe iki.
Doktor Çakar ne diyor Doktor Çakar?
üçe iki.
Bu dakika otuz beş filan ilk yarının son dakikaları Hamza kardeşimiz ne hikmetse yerdeki on santimlik topa kafayla çıkartmak gayesiyle atlıyor.
Hamza'nın pozisyonu sevgili hocam. Ayak mesafesine, ayak vuruşu evet.
Ayak mesafesine yerden on santim top kafayla kafayı vuramıyor. Eli burada, eliyle topu bloke ediyor.
Ne yapsın elini?
Ne yapayım? Ne demek ne yapsın?
<laughs>
Söyleyeyim mi? Çok güzel.
Ha elini nereye sokacak elini?
Çok güzel.
Nereye sokacak adam Ali?
Çok güzel. Haklısın.
Ha elini ne yapacak? Bir dakika dur abi, elini ne yapacak çocuk?
Söylüyorum. Bir dakika. Topla, hayır.
Yere koyması lazımdı değil mi?
Abi sen nereye koyardın?
Topla ayakla oynanacak yere bu tür kafayla atlayıp da başarılı olamazsan, top elinle temas ederse penaltıdır.
Hocam eli yerde olsaydı, şöyle vurmuş, eli yerdeyken çarpsaydı ne olurdu?
Nasıl? O görmem lazım. Çok hassas bir konu.
Eli yerde diyelim.
Peki sana göre penaltı mı bu?
He? Bana göre penaltı.
Allah aşkınıza. He?
Bana göre penaltı. Penaltı.
Sence?
Ya seni var ya bugün alnından mı öpsem?
Hocam.
Vallahi Rasim'i
Oğlum kafam mı iyi?
Bak hayır ben objektifim.
alnından öpeceğim ya.
Bak.
Rasim senin ikizin mi var?
Vallahi billahi ya.
Objektif.
Oğlum başka Rasim mi
İkizi falan mı
Vallahi billahi ya.
geldi lan buraya?
geldi? Benim kulaklığımı değiştirebilir misiniz?
Bana bak Rasim. Rasim nerede? Güvenlikçiler. Emin misiniz?
Şaban filmi vardı.
Tunç
Hangi
Şaban,
kardeşim buyurun.
Rasim geldi?
Ben
Hangi Rasim?
Gerçek Rasim mi bu?
ben
Plakasına falan bakın.
Şaban filmi vardı ya. Kemal Sunal.
Oğlum hangi Rasim geldi buraya?
evet.
Sen buna penaltı değil mi diyorsun?
Bak penaltı verilebilir ama yani Başakşehir oyuncuya da kıyamıyorum. Yani burada bir Vay ne kadar kasti değil.
Ya bırak kıymayı mıymayı, bonfileyi, pirzolayı. Allah aşkına bu pozisyon.
Kasti şöyle bir kasti değil mi gibi geliyor
Ya sen ne kadar
Abdülkerim abiye bak,
Ertem.
duygusal.
dinlenmeye geçti.
Ertem, Ertem,
Bana gerek yok diyor.
Bana bak.
Ertem kasti değil gibi
Vallahi helal olsun.
Bu insanlık gelmiş buna.
geliyor bak. Kast, Ertem kasti değil yani baktığım zaman hani böyle penaltı durdurma hiç bak verene penaltı verilebilir mi?
Ben insanlık değil futbol biliyormuş ya. Seni tebrik ediyorum. Vallahi tebrik ediyorum. Ya
Verilebilir. Ama resmen hani durdurdu kesti değil.
uydurma penaltı olur. Bravo.
Yani hocam tartışmalı penaltı diyebilir miyiz?
Beyler siz dalga falan mı geçiyorsunuz benimle, yoksa beni delirtmek üzere bir dizayn var burada?
Sen yok. Sen mi? Yok. Yok hocam.
Beyler dünyanın her yerinde bu kural gereği penaltıdır.
Sen sen evet.
Bugün bir Nisan falan da değil ya.
Futbolun doğasında böyle bir şey yok. Füze gibi yere çakılayım, on santim topu yerde çıkartayım, elde keseyim.
Ya
Penaltının ağa babası.
ben Rasim'e katılıyorum. Sonsuz, sonsuz.
E tamam, ne diyeyim?
Ben sana ne diyeyim?
Tamam.
Çok şeyli gelmişsin. Ne o?
Dolu.
Evet, çok dolu. Ama sen kolay kolay da dol, dolmazsın abi.
Ben dolmam abi, inandığımı söylüyorum ya.
Evet evet sen dolma. Onun için
Hocam kim doldurdu?
Ne diyorsunuz?
ben biliyorum. Ben biliyorum. Der.
Abdülkerim abicim siz ne diyorsunuz bu pozisyona?
Rasim'e birebir katılıyorum. Birebir, birebir, birebir.
Rasim'e katılıyorsun.
Birebir, evet.
Beyaz futbol
Ben de gülmekten katılıyorum.
Evet, evet.
tarihinde bir ilk. Yazın bunu. Abdülkerim Durmaz, Rasim'e katılıyorum.
Birebir. Birebir tabii ki.
Evet.
Birebir.
Benim bugün yorumlarıma hayran.
Şimdi şimdi Rasim bak vicdanı vicdan diyor ki maçı seyretti çünkü adam gördü.
Evet. Evet. Başakşehir oyuncusuna kıyamıyorum.
Burada burada otuz metreden içeri doğru bir orta var. Top havanın da şiddetiyle rüzgarın şiddetiyle aniden kesiliyor. Yere doğru iniyor, tamam mı? Oyuncu da yere doğru kendini bırakıyor. Adamın ne elle oynama niyeti var.
Yani niyeti yok o kesin.
Ne ne elleri ne elleri açık, ne o yüzde yüz bir gol pozisyonu var.
Niyeti yok. Can İki, ikizim mi geldi?
Hiçbir golle ilgisi yok. Hiçbir şekilde buna penaltı falan verilmez. Buna buna Galatasaraylı bir defans oyuncusu yapsa yap, verirsin tabii ki, neler verilmiyor.
Tartışmalı. Verilebilir. Ama verilmedi.
Hamza hazır mı?
Buna var ya Galat
Hamza ile röportaj yapmış. Ee, kim yaptı? Mehmet
Sinan abi niye gülüyor?
Bir dakika, başka bir
Batuhan Ağar.
adamın koluna
şey var. Bir Galatasaray, bir Galatasaray Fenerbahçe maçında yıllar önce böyle penaltı verildi.
Erdem Sinan Engin'i şikayet ediyorum. Beni dalga geçiyor, gülüyor.
ya, e, tabii ki ben mesela şeyleri de hatırlıyorum. Temin Temin'in kırmızı kart dediğim pozisyonlarda çok verilmedi.
Tunç.
Daha yeni verilmedi.
Tunç. Çağır güvenlikçi Tunç.
Ee,
Oğlum Rasim Ozan mı? Doğru mu bu? He?
Doğru diyor Tunç. Evet.
Baktınız mı? Kartı martı var mı? Girebildim içeriye.
yani
Benzer biri geldi diyorlar.
Hamza Hamza bir gelebilir mi?
Rasim var ya,
Hamza'yla Hamza'yla
Objektifliğim nasıl?
vallahi billahi. Ben bunu objektiflik demiyorum.
röportajımız var. Sevgili Mehmet Batuhan Ağar konuşmuş.
Vallahi buna ben insaflı adamsın.
Ne demiş Hamza? Bir sesi açalım.
Biz hakikaten niyeti
Vallahi billahi.
Açın sesi.
yok niye ama verilirse de verilebilir.
Hamza, sosyal medyada çok tartışıldığı için soruyorum.
Rasim.
El mi omuz mu, ne düşünüyorsun pozisyon hakkında?
Yani ben de saha içinde açıkçası elime çarptı diye hissettim. Ee, ama hakemlerimiz böyle gördü herhalde, bilmiyorum. Çünkü saha içinde o sıra böyle tam orta açıldığında gözümü kapadım ama tam nereme çarptığımı fark edememiştim. Pozisyonu sonra gördüm. Ee, yani el gibi duruyor.
Zor bir maçtı. Osimhen'e karşı oynamak nasıldı?
Yani benim için güzel bir tecrübeydi tabii ki. Ee, zor bir maçtı dediğiniz gibi. Yorulduk da. İyi bir mücadele verdiğimi düşünüyorum. Onun dışında mutluyum yani.
Peki Piatek de çok önemli bir golcü ama ligimizdeki golcüleri sayarsak işte Piatek, Osimhen, Dzeko, En-Nesyri, en beğendiğin hangisi sence? Ama Piatek'i saymadım, takım arkadaşın çünkü.
Yani Piatek tabii ki takım arkadaşım olduğu için e, birinci sırada her zaman benim için.
İkiye kim koyar?
İkincisi için de Osimhen diyebilirim.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Dur.
Bir dakika, bir dakika, bir
Hamza
Sinan abi
dakika, bir dakika.
Hamza diyor ki elime çarptı.
sürekli gülüyor kardeşim.
Bir dakika, bir dakika abi
Bak ben
Abdülkerim abiye bir vereyim.
ya. İşi
şikayetçiyim Sinan Engin'den
Rasim bir
var ya,
bugün.
saniye.
iş, işi işte bak, bak iş, iş budur işte. Fenerbahçe seyircisinin isyan ettiği iş de budur işte.
Ele çarptı ama niyet yok, kasıt yok.
Tamam mı? Bak biz sanki öyle bir anlatılıyor ki biz adamın eline çarpmadı dedik Rasim'le. Çocuk da diyor ki elime çarptı. Biz zaten eline çarptığını söylüyoruz.
Rasim Bey. Söylüyor.
İttif, ittifak oldunuz.
Biz eline çarptığını söylüyoruz.
Apo sen bununla ittifak oldun he?
Sinancığım onu söyleyeceğim bak. Biz diyoruz ki eline, ben şey mi diyorum?
Mesaj yağıyor bana şu an kardeşim.
Burada ele çarpma yok mu diyorum.
Telefoncu sürekli şimdi hocam.
Ben burada ele çarpma yok mu diyorum. Bir kere daha söylüyorum.
Var, var. Yani hakem penaltı da verebilir.
Ben ele çarptığını söylüyorum zaten.
Ama niyet yok.
Biraz sonra, biraz sonra Osimhen'in iki kere eline çarpacak. Bak ben orada ne diyeceğim o zaman?
Sen de objektif olacaksın orada.
Orada ne diyeceğim? He, ele çarpma. Yani eline çarptı penaltı.
Birleştik.
Eline çarptı, durdur oyunu. Öyle mi yani? Ben eline çarptı diyorum zaten.
Çarptı, çarptı.
Ama o çarpma penaltı olmaz.
Çarptı ama yani çar, niyeti yok.
Öyle bir şey yok.
Niyeti yok.
Hem niyeti yok.
Tartışmalı.
Hem hiç öyle bir şey olmaz.
Beyler bir müsaade eder misin?
Her neyse.
Gel pozisyona, öteki pozisyona gel.
Hayır efendim, hayır efendim.
Her neyse.
Çocuk zaten itirafında doğrudur, Apo'nun dediği doğru, elle çarpmadı demiyorsunuz ki.
Her neyse. Ya. Evet.
Fakat sıkıntı şu.
Eline çarpmamış diyor. Sanki öyle diyoruz.
Gözüm kapadım, atladım dedi.
He.
Öyle gözün kapatıp atlayınca top eline çarparsa
Tamam, kontrolsüz oyun. He, kontrolsüz anladım.
Ya nasıl kafaya
penaltı olur.
El,
çıkıyorsun geliyor böyle eline çarpıyor.
Aa, gözüm gözüm kapalı atlamak ne
e, sen onlara
Kafaya çıkıyorsun.
demek?
penaltı değil diyorsun ama.
Ama
Abi abi
Kontrolsüz oyun diyorsun.
veriyorlar işte.
Ya veriyorlar değil.
adam diyor ki
Sen ne diyorsun sen?
Kural veriyor. Bir dakika dur. Mesela Beşiktaş maçı.
Sen sen ne diyorsun?
Bugün trio üç tane Bodrum'un penaltı verilmesi.
Bodrum maçı.
Ben onları gördüm. Bir taneyi gördüm. Hmm. Ne dedim? Mehmet Türkmen'in pozisyonu. Ne dedim dün? Penaltı dedim. Verilmeyen.
Değil mi? Bodrum'a verilmeyen dedim.
Evet, evet, evet.
Üç penaltı neymiş ya?
Çünkü o bilmiyorum, öyle söylemişler, bilmiyorum. Şimdi <laughs> abi ben o pozisyonda değil bak.
On, onlar da otorite kesildi başımıza.
Ama Apo şimdi kural onu diyor dün Beşiktaş maçında.
Ya yok.
Ama bana tatmin etmiyor kural. Kural değil. Yani ayağa bastı. Hep ayağa bastı. Ceza sahasında hadi geçmiş olsun penaltı. Burada da aynı şekilde. Fark etmiyor artık. Kural diyor ki kardeşim kol böyle mi? Çarptı mı? Fark etmiyor. Vereceksin bir kırmızıyı veya penaltı neyse.
Öyle olma, onun şartı olur baba ya.
Ele. Şimdi bak en kritik en kritik burada Osimhen'in pozisyonu. En kritik. Geçelim.
Yok.
Osimhen'e gel Ertuğrul.
Bu pozisyonu geçiyorum.
Hayır. Ha, bir dakika, buna ne
Bitirdik mi onu?
Buna, var mı
Bitirdik.
diyorsunuz?
bununla ilgili söylemek istediğiniz başka?
Yüzde yüz penaltı diyorum.
Ben
Hoca
Ben de penaltı diyorum.
yüzde yüz,
Hocam peki şunu
hoca yüzde yüz penaltı diyor.
yüzde yüz, yüzde yüz.
diyemez miyiz? Penaltı veren hakime de saygımız var ama vermezse de tartışmalı.
Ya sen niye böyle konuşuyor bu? Ne oldu buna ya? <laughs> Bu devamlı aynı şey söylüyor.
Doğru mu? Beyler, Osimhen'e yapılan hareketi adamı atmayan, buna penaltı vermeyen hakemi ben çizerim.
Hocam, hocam Sinan Engin kırar mısın? Ben dalga geçiyor, sürekli gülüyor.
Nitekim çizdim.
Buna penaltı vermeyen hakemi ben çizerim dedin.
Çünkü sorarım niye vermedi?
Ertem.
Çünkü
Hocam kasıt yok ama
Bu verebilir de
penaltı değil.
niyet yok.
veremez de.
Çünkü penaltı değil.
Bak bir dakika dur. Rasim bu akşam şahane yapıyor. Bir buna diyor kırmızı da verilebilir, sarı da verilir. Buna penaltı da verilir, verilmez.
Sevgili seyirciler, bir son dakika gelişmemiz var.
Tartışmalı.
Rasim Ozan Kütahyalı beIN Sports'ta sözleşme imzaladı.
<laughs> Evet artık gidiyorum.
iki yıllık. beIN Sports'ta artık.
Artık gidiyorum ben beIN Sports'a.
<laughs> Rasim beIN
Bir dakika.
Hayırlı
Sports'ta.
Ben de, ben de, ben de
olsun.
Hayır.
gidiyorum. Ben de gidiyorum.
Hayırlı olsun. beIN
Ben de
Hayırlı olsun
Sports'a gitti.
gidiyorum.
Sinan abi, ben artık beIN Sports'a gidiyorum.
Ben de, ben de, ben de gidiyorum. Ben de. Ben de gidiyorum.
Ya Sinan Engin niye gülüyor?
Aa!
Sürekli gülüyor bak.
Bir dakika.
Ben de gidiyorum.
Daha bitmedi ki.
Ben de gidiyorum.
Bir, bir dakika beyler. Turbun büyüğü heybede. Bakalım buna ne diyeceksiniz?
Oo.
Sevgili Abdülkerim
Hadi bakalım.
Hocam ben beIN Sports'a gidiyorum.
Durmaz ve sevgili Rasim
Gelsin.
Apo'yla başla.
Ozan Kütahyalı.
Apo abi hayırlı olsun artık beIN
Gelsin. Gelsin.
Ben de, ben de seninle geliyorum.
Sports'a.
Ben de, ben de, ben.
Beraber, beraber gidiyoruz. Beraber gidiyoruz.
Ben burada, ben burada, ben burada.
Otur.
Haydi.
Ben burada yapamam abi.
Hadi.
Hadi
Haydi
Bu pozisyonu Apo'yla
gidiyoruz abi.
Rasim, oradan geç.
başla.
Oradan geç.
Geç. Apo.
Hadi bak, kedi bile miyavlamaya başladı.
Ne? Bu pozisyonu Apo'yla başlayalım.
Şimdi
Hayır.
Apo ama objektif Apo abi.
Beyler.
yo hocayla girelim Sinan abi, o alevlendiriyor.
Dakika kırk iki. Dakika kırk iki.
Evet.
Dakika kırk iki.
kırk ikinci dakikadayız.
Veya kırk bir fark etmez.
Veya kırk bir.
Dalga geçme.
<laughs> Abi, hoca, hocam
Dalga geçmiyorum hocam.
Oyun durmuş.
bu Şota'nın çevirmeli vardı Türkçeden Türkçe'ye.
Hayır, ben bunu demiyorum.
Şota'nın çevirmeli. Bu olsun çevirmeli. Şota'nın çevirmeli.
Ben bunu istemiyorum ki.
Dur Raso.
Hangi pozisyon?
Kaldır pozisyonu. Abi
Kaldır bu pozisyonu.
Osimhen'i ya, Osimhen'i ya.
Ertem.
pozisyonu anlatayım.
Ertem.
Pozisyonu anlatıyor hocam.
Pozisyon.
Söylüyor hocam.
Ertem şu Şota'nın çevirmenini bul.
Rasim bir saniye, evet.
Oyun durmuş.
Durmuş.
Başakşehirli oyuncu Sanchez'e tokadı vuruyor. Hadi buna kırmızı kart diyen bir Allah'ın kulu çıksın.
Heh. Ekrana gelsin arkadaşlar.
Top, top kapma mücadelesi olur anlarım.
Şu.
İkili mücadele olur anlarım. Tokadı vuruyor. Tamam, o tokat vardır, Osmanlı tokadı. Tokat vardır, öğretmen tokadı.
Doğru.
Ben öğretmenlerden çok tokat yedim.
Sherlock.
Ağzım burnum kırılmadı.
İstanbul erkekte dayak yedir hocam, kabul et.
Ama bugün tokat, şu tokadı görürsen Türk Ceza Kanunu'na göre basit yaralamadan işlem görürsün.
Doğru doğru doğru.
Oyun durmuş. Top kapma mücadelesi yok. Hava topu mücadelesi yok. Başakşehirli oyuncu Sanchez'in suratına tokadı vuruyor. Buna kırmızı kart değil diyen bir adam varsa gelsin sırtımda atayım.
Ben.
Ben.
Ben buna kırmızı demem.
Ben ben
Sen de bunları taşı. Bunları taşı bak, bravo.
Ben buna kırmızı demem.
kırmızı kart mı diyorsun sen buna Abdülkerim abi?
Ben buna demem hocam.
Hayır hayır Ahmet Hoca diyor.
<laughs>
Kırmızı kart değil hocam.
Size soruyor. Ahmet Hoca diyor.
Hocam buna
Ahmet
Ben buna demem.
kırmızı kart denir mi?
Hoca bugün ah!
Hiç oynamayalım hocam o zaman top.
Ah, Ahmet, Ahmet Hoca bugün
Hocam hiç top oynamayalım.
Çok şiddetli bir şey yok hocam.
Ahmet Hoca bugün
Hocam çok şiddet yok.
Ayağa kalk, ayağa kalk.
ah,
Yapma ya.
Hocam yapma, bana tokat atma ne olur.
Yapma ya.
Atmayacağım, atmayacağım.
Yok hocam sen
Ahmet Hoca bugün var ya
Namusum üzerine atmayacağım.
yaparsın.
Ahmet Hoca
Rasim sen geç ne olur.
Hem ben bir de
bugün nereden geldi bu ben anlamadım.
Tokat atıyor.
ben masum muyum? Masum muyum ben?
<laughs> Rasim geç.
Atmayacağım.
Masum git.
Namusum üzerine atmayacağım.
Rasim ne olur ya.
Atar mıyım ben sana tokat?
Hocam az, az vuracağım.
Ya, ya ben hocam ne olur.
Beyler, Türkiye.
Evet.
Zaten <laughs>
Beyler şu anda burada bir kamera şakası falan yok.
Hocam bana az, az,
şurada köşede.
Evet.
az vuracaksan gelirim.
Köşede.
Vurmayacağım.
Var var Ahmet Çakar bize şaka yapıyor.
Bakın.
Kamera
Müsaade edin.
Dur ha.
şakası yapıyor.
Top kapma mücadelesi yüksek top olur.
Ben buna var ya.
Şöyle.
Mücadele ederiz.
Allah.
Bunlar normal oyunun içinde.
Heh. Göster hocam.
Oyun durmuş. Ben Başakşehirliyim.
Ben Osimhen'im.
Beyefendi de Sanchez. Hayır Sanchez.
Ha, Sanchez pardon Sanchez.
Geliyor tokadı vuruyor.
Allah.
Ah.
Daha şiddetli.
Sarı.
Ah.
Sarı.
Bu, bu. Nasıl sarı dalga mı
Ah.
Sarı hocam.
geçiyorsunuz ya?
Burada
Hadi
Geç Rasim.
ben Çakar'a katılıyorum.
bırakın bu işleri ya. Hadi bırakın bu işleri.
Ertem, Ertem,
Kırmızı.
Kırmızı.
Ertem bu pozisyonu,
Sarı.
Bak güzelim patlat.
Ertem bu pozisyonu hafta içi Florya tesislerine götür.
Dur.
İrfan Saraloğlu'na göster. Kırmızı derse bir daha buraya çıkmayacağım ben.
O bile kırmızı demez. Peki
Yok ya hiç oynamayalım o
Yani buna
Çakar niye?
zaman ya.
Çakar niye öyle diyor sence?
Ya Premier Lig'de elli bin tane
vallahi ben
Erto,
pozisyon var öyle.
benim
Osimhen'e gel Osimhen'e.
Hemen
benim ben Çakar
En kritik
geliyorum Sinan abiciğim.
kim için diyor diyemem.
pozisyon o.
Ben Çakar'ın ev, evlatını bilirim.
Yani anlamadığım bir şey var. Bu tokatta mı kırmızı değil?
Sarı hocam.
Peki
Vallahi billahi ya.
Bu benim fikrim, bu sarı.
ne diyeyim? Beyler,
Evet
Ben
beyler
anlaşıldı.
Sinan abi senin fikrin?
iki bin yirmi beş
sarı.
Hayır senin fikrin.
dünyası ifade özgürlüğü var. Bir şey
Beni
Evet, evet,
diyemem.
ilgilendirmez.
evet. Bir de biz özgürce konuşabilsek.
Sinan abi çok önemli bir şey söyledi. Benim fikrim beni ilgilendirmez.
Benim fikrim beni ilgilendirmez, sarı.
Evet Kenny Osimhen'e yaptığı harekette kırmızı kart görmeliydi diyor Ahmet Çakar. Ee, Abdülkerim abi gülüyor. Rasim.
Ben bu pozisyonu hatırlamadım bile. Düşün yani hiç düşün yani düşün.
Hocam bak ben ben yine burada Sinan abi Sinan abi
Ortalık ayağa kalkar öyle bir şey olsa yayıncı kuruluş yirmi kere gösterir.
Allah aşkına bir bakın ya. Bir bakın şuna.
Sinan abi kızacak belki ama kırmızı kart mutlak diyemem ama veren hakeme de saygı duyarız hocam.
yirmi kere gösterir biliyor musun yayıncı kuruluş? Sen de bugün ah tamam güzel bak bu güzel.
Ama gri karar, gri, gri pozisyon,
Gri.
Gelsin diğer pozisyon.
gri pozisyon.